Arkadaşlar merhabalar. Bugün on dört Ocak iki bin yirmi üç Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. İki sene önce bugün, bugün olmasıyla bir gün önce yani on üç Ocak'ta e, Zoom uygulamasıyla yaptığım ilk röportaj söyleşiydi. E, burada bir öğretmen, emekli bir öğretmen, e, e, Kemalizm'den, e, Kemalizm oyununu nasıl fark ettiğinden e, bahsediyor, anlatıyor. E, hem komünist, e, işte A-, A K P'yi de destekleyen, e, aşağı yukarı iki saatlik bir programdı. E, arkadaşlar burada, e, işte Kemalistlerin yurt dışında yaşayan, e, Türklerle ilgili, e, ajan suçlamasını soruyorum, e, Vaner Hoca'ya, Vaner Bey'e. Şöyle.
Kemalizm'de bu suçu bulacaklarına bize tutup, tutup, tutup böyle bir çamur atıyorlar.
İşte şu var, orada niye ajansın diyor sana, sen çünkü Kemalizm eleştirisi geliştiriyorsun. Onlar da zannediyorlar ki öyle öğrenmişler.
Heh. Heh.
Abi biz yedi düvele karşı savaş yapmışız.
Heh.
Nerede yedi düvelse bu? Ben de göremedim yedi düveli bir türlü. Ama e, ve biz bütün dünyayı yenmişiz. Şimdi siz de gidince onların adamı oldunuz, döndünüz Kemalizme saldırıyorsunuz.
Evet.
Yani bu düz mantık bu. Düz mantık bu ama Allah rızası için söylüyorum işte, yani bir gidip e, şeylerine baksınlar.
Evet.
Ya acaba yanılıyor muyuz?
Evet.
Yalnız şunu uyarayım bu arkadaşları da. Bu çok acı bir olay.
Acı bir olay.
Gerçekten canınız çok yanar.
E, burası çok önemli arkadaşlar. İntihar bile edebilirler eğer Kemalistler gerçekleri öğrenirse. Evet.
E, gece gündüz uyuyamazsınız.
Evet.
Utancınızdan etrafınıza bakamazsınız.
Evet. Utancınızdan etrafınıza bakamazsınız diyor arkadaşlar. Vaner Hoca.
Onun için bence hiç öğrenmeyin, hiç araştırmayın. Yatın kulağınızın
Aynen, kulağınızın üzerine yatın.
üstüne, en rahatı bu.
Veya, e, şey yapın. E, ölün. Öl.
<laughs> Yok ya, ölmesinler ama gerçekten ben acı acı veriyor ya.
E, ölmesinler. E, ölmesinler.
Yani e, ben burada oturduğum yerde haberleri dinlerken, bilmem neyi dinlerken çıldırıyorum mesela.
E,
Söylemedik laf bırakmıyorum. Bunlar kabul edilebilecek gibi değil.
e, abi
Ya bu kadar sene nasıl oldu da ben aptal yerine kondum kardeşim diyorsun ya.
evet.
O kadar bariz şeyler var ki görememişiz.
Ya ben gidip
Yani ya diyorsun ki adam şapka için adam asmış ya. Bu niye asıyor bu kadar adamı? Ya bir burayı takip etsen yetiyor.
ha,
Benim ilk yaşadığım şoklardan birisi. Samsun'da Mustafa Kemal İngiliz Birliği karşılıyor.
ha.
Hayda. Lan ne oluyor? Bu adamı İngilizlerin elinden kaçtı da bilmem ne oldu da sonra orada. E, sonra geliyor Amasya, Amasya İngiliz işgali altında. Sivas orada, Erzurum işgal altında.
Ankara, Ankara İngiliz işgali.
Ankara'ya geliyor, adam Ankara'da hükümet olmaya çalışırken o İngilizler orada Mustafa Kemal geldikten üç ay sonra gidiyorlar.
Evet. Evet.
Yahu Anlaşılmayacak bir şey. Yani görüyorsun. Peki diyorsun ki ya ben araştırmaya asıl nereden başladım biliyor musun? Ya bu Osmanlı İmparatorluğu'na biz yenildik yenildik diyoruz da nerede yenildik biz kardeşim diye bakıyoruz. Çünkü Çanakkale'de geçememişler.
Heh.
Efendim şeyde e, söyle e, Kafkaslar'da bilmem ta içerilere kadar girmişiz. Bilmem ne yapmışız. Yani hala şeyde e, söyle Mekke'yi Medine'yi savunan oradaki paşalar var. Nerede yenilmişiz?
He.
Filistin cephesinde.
Su al biraz istiyorsan yanında su.
Peki Filistin cephesinde kim var diye bir araştırıyorsun.
Hı.
Abi tam göbekte Mustafa Kemal'i ve eki, Kemal ve ekibi var.
Of.
Ve bizim eski Genelkurmay Başkanımız da efendim çok başarılı bir geri çekilme yaptı. Lan ne geri çekilmesi?
Allah.
Savaşmamış adam, savaşmamış.
<laughs>
Öbür taraftaki insanlar imha olmuş, o savaşmamış.
Heh. Evet.
Aynı adam, aynı adam bak aynı M K şeyde Çanakkale'de birliğinden bir tane insanı sağ bıraktırmadı ya.
Evet.
Ya bu nasıl kumandan ya? Düşün bak, ben bir öğretmenim.
Evet.
Benim öğrencilerimin hepsi sınıfta kalacak ve hiçbiri bir e, okul kazanamayacaklar.
Heh.
Ben başarılı bir öğretmen olacağım. Böyle bir manyaklık olur mu?
Eyvallah.
Ben onu İngiliz kaynaklarından araştırdım. Adamlar diyor ki kim bu çılgın, kim bu deli? Bütün insanları, askerlerini ölüme sürüyor diye.
Heh.
Yani alaydan bir tek kişi sağ bırakmayacaksın. Peki sen niye sağ kaldın babam? Ha, sen niye kaldın?
He.
Madem orada zaman şey yapıyordun, bir de bir iki saniyede seninle zaman kaybetselerdi bari.
Değil mi?
Yok. Yani ya, hikaye bu işlerin şeyi yani bu şey var, angajman ta nerelerden başlıyor onu ciddi ciddi araştırmak lazım.
Evet.
Yani bu sadece basit bir işte şeyde değil. Bu Filistin'den sonra adamlar resmen operasyonu tamamıyla şey yapmış. Beraber plan yapmışlar Pera Palas Oteli'nde. O yetmemiş, bir İngiliz ajanıyla beraber başka ev tutuyorlar. Yani
Arkadaşlar, e, Vaner, Vaner Hoca, Vaner öğretmen bakın ne güzel izah ediyor. Yani hep biz anlatmıyoruz bunu. Başkaları da anlatıyor. Başka zaviyelerden de bakılıyor. Ee, o yüzden şey yap, yani bu iki saat on beş dakikalık programa e, bunun peşine bırakacağım. E, oradan izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bakalım tekrar.
eline aldığın zaman dökülmeye o kadar kolay geliyor ki. Yani niye kardeşim sen bunun karısının hatıralarını biz bu kadar sene geçmişsine rağmen din okuyamıyoruz?
Latife Hanım, Latife Hanım'ın hatıralarını söylüyor. Evet.
He? Evet yani bunlar bu basit basit sorular sor. Efendim kadınlara özellikle bayan öğretmen arkadaşlarımız çok şeydir, meraklıdır buna.
Heh. Heh.
Ya arkadaş o kadınlara yaptığını bir bundan şey yapın. Ben söylüyorum, buradaki arkadaşlarıma söylüyorum. Kardeşim sen bir adam var, her akşam arkadaşlarını topluyor, içiyor. Adamın sigarası var. Adam şey mafya babası gibi anlatım etrafında şey yapmıyor. Ver, emir verdi mi de herkesi öldürüyor. Böyle birine kızını verir misin? Soruyorum arkadaş. Kimse
Evet, siz, e, siz olsanız verir misiniz böyle birine kızına, kızınızı?
Vermem ya diyor. Ve, ve işte böyle kendi karısını, kendi birinci karısını öldüren birisi ya.
Evet, Fikriye Hanım'dan bahsediyor.
Efendim şey yapmış onu güya. Söyleyin. Ee, onun koruması yap öldürmüş. Ya koruması niye öldürsün bir kadıncağızı ya?
Ha. Evet, bir koruma durup dururken kadıncağızı niye öldürsün?
Koruma niye öldürsün kadıncağızı? Ben şey misin yani, geçersin önüne, engel olursun, elinden tutarsın, koruması şey değil. Koruması
Ya Mustafa Kemal'ın izni olmadan sinek bile uçmaz. Sinek değil, koruması gidecek kafasına göre kadın öldürecek Fikriye, e, Fikriye Hanım'ı.
niye öldürsün? Mustafa Kemal sinirlenip çak çak vuruyor, adam üstüne alıyor. Bu kadar basit.
Ha, bizzat kendisi vurup adam da üzerine alıyor. Doğru.
Yani e, çocukları şeyler falan, yani hikaye o kadar karışık ki, yani o kadar da sevimsiz ki.
Evet. E, hocam diyorlar ki mesela e, efendim e, çok iyi giyinirdi.
Evet arkadaşlar. Devamını izlersiniz.